İlk zamanlarda önüme gelen her işe tamam deyip bir sürü insanla çalışmaya başlayarak ilerleyen zamanlarda birazcık hata yaptığımı düşünmeye başlatan durumlarla karşılaştım. Zamanınızın ne kadar kıymetli olduğunu asla unutmamanız lazım. Freelancer'sanız siz bir insansınız. 2 tane eliniz var, bir tane beyniniz var ve 24 saat süreniz var. O yüzden o saatleri, o kafayı kimin için harcayacağınızı iyi belirlemeniz gerekiyor. İlk zamanlarda bunu dengelemek zor olabiliyor ama uzun vadede şunu fark ediyorsunuz ki her işi almak sizi ileriye taşımadığı gibi aslında büyümenizi, gelişmenizi de engelliyor. Global bir klima firmasının distribütör firması tarafından zamanında sosyal medya içerikleri için anlaşmıştık. Anlaştığımız parayı bana vermeyip beni tehdit etmeye çalıştılar. Bir sürü yalan, bir sürü bahaneyle benim paramın üstüne tabiri caizse yatmaya çalıştılar. Aile dostumuz olan Bülent Ersoy bu hikayeyi benden öğreniyor. Oturuyoruz çünkü. Canım sıkkın, ne oldu sana falan dedi. Cüzdanından bana para çıkarıp o zaman 1500 liraysa atıyorum, benim alamadığım para bana 2000 lira verip direkt bana sıkma canını demişti. Benim derdim Bülent Ersoy'dan aldığım para da değildi. Benim çalıştığım, iş yaptığım insanların bana yaptığı saygısızlığa kurulmuş. Tabii ki Bülent Ersoy'a teşekkür ettim, o ayrı. Kadının hiç alakası olmayan bir şeyde bana çıkarttı, para verdi. Ne alaka yani? Bu da böyle dünyanın en saçma anılarından bir tanesidir bu arada.